Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle Modern Tarım kanalına abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bugün size Case 240 puma yeni nesil traktörü tanıtacağım. Traktörün ön genişliği 2 metre, yandan uzunluğu 5 metre, yerden yüksekliği ise 3 metre. Traktör toplam 7 ton ağırlığında. Yakıt deposu 7 litre, 240 beygir gücünde bir traktör. Sınıfının üstünde konforlu, teknolojik, ergonomik bir traktör. Traktörün ön ağırlığı, burada bir tonluk bir ön ağırlığımız var. Traktörün arka kollarda kaldırma kapasitesi maksimum 10 ton. Sınıfına göre zaten çok üstün özelliklerde bir traktör. Traktörün toplam ağırlığı 7 ton. Zaten 8 tane hidrolik var çıkışı var. Orta kolu üst çeki, alt çeki. Bu yanda kuyruk mili çalıştırma, kuyruk mili 1, 2, stop etme, orta kolu uzatma, kısaltma, hidrolik kolları kaldırma, indirme gibi seçenekler bulunuyor. Traktörümüzün içi çok ferah, gördüğünüz gibi. Çiftçiye ferah, modern, konforlu bir tarım sağlıyor. Koltuğumuz havalı bir koltuk olduğundan dolayı tarlada hissettirmiyor. Burada şatılımız var. Elektronik şatılımız, ileri, gerisi. Zaten bu traktörlerin en üstün özelliği joystick burası. Joystick ileri ittiğiniz zaman gidiyor, yavaşlattığınız zaman duruyor. Burada pistonları uzatma, kısaltma, arka hidrolik kolları kaldırma, indirme, traktörün ileri gerisi, kuyruk mili, tüm traktörü bu kol üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Burada arkadaki kolların ayarları bulunuyor. Burada bizim el gazımız var. El gazını buradan kontrol ediyoruz. Burada da yine aynı şekilde arka kolların ayarları, pistonun ayarları. Burada kuyruk mili seçenekleri var. Kuyruk mili çalıştırma. Yine burada da aynı şekilde pistonları indirip kaldırma gibi tuşlar bulunuyor. Bu en arkadaki tuşlar ise arkadaki ekipmanınız, mesela diyelim ki dönen bir pulluk var. Bu tuşa bastığınızda ise arkadaki dönen pulluğu döndürmekle. Traktörümüz böyle.
Çık yukarı, bir daha çık.
Son teknoloji. Bu traktörü alan çiftçi her türlü konforu, ergonomiyi, zaten her şeyi yaşayabilir. Özellikle zaten bu joystick öbür markalardan farklı olarak daha konforlu ve ergonomik bir tasarıma sahip. Burada el gazımız var. Burada arka kolların ayarı, piston orta kol ayarı, traktörün hızının ayarı gibi şeyler var. Traktörün ileri gerisi, arka orta kol pistonu uzatma, kısaltma, arka kolları kaldırma, indirme gibi seçenekler var.